Başladı.
Merhaba, birlikte drone uçuracağım. Bu drone'u bana babam aldı. Babama da buradan çok teşekkür ediyorum. Bana böyle güzel drone verdiğin için. Şimdi şifre var bunda. Ben tanıtma var. Onda değil. Bakın anne, biraz iyi gel. Görsünler. Tamam anne. Bana kamerada anne var. Bakın. Ana gitme o kadar. Yes gitti. İşte neyse alayım ben. Bu arada top babama kaç para oldu? Bu drone bu arada diyeyim. Tam olarak 80 lira. 10 saniye ona kadar sayıyorsunuz. Bir video sadece bir video çekebiliyorsunuz. O video süresi düşüyor. Ona kadar sayıyorsunuz. Video bitiyor. Ona kadar sayıyorsunuz. Video bitiyor ve drone 10 fotoğraf çekiyor. Ben iki tane çektim. Şimdi 8 fotoğraf vardı. Ondan ikişer 8 tane. Neyse, sizi daha fazla oyalamayayım. Tamam diyorum. Bak, izleyin ve görün. Ay. Bir sıkıntı var. Dün biraz bir sıkıntı var. Sıkıntı oldu. Şarjı mı bitti bunun? Yok, biz uçağı hatta videoda bitiyor. Ben bu kapıyı tutmam. Hadi. Babuy. Hey. Bak bak bak.
Evet, çektim paşa.
Biraz daha yüksek uçurayım mı? Hadi. Sizin için daha yükseğe. Yine mi? Sıkıldım ya ya. Video başında bir drone bozuluyor. Dünya.